Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda paket açılımı yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen mağazamıza geçelim. Bugün X iki oyuncu paketi açacağız. on sekiz tane ve hepsi satılabilir olacak. Bakalım neler gelecek. Hepsi kopya geliyor bu ara. Hepsini satışa şimdilik yolluyorum. Orada büyük ihtimal çoğunu hızlı satacağız. Nesri'yi alan yoktur diye düşünüyorum. Böyle yapacağım. Hızlı satalım. Henderson gelmiş kaleye. Henüz bir, e, walkout paket açamadık. seksen beş üstü bir oyuncu bu paketten çıkartamadık. Ola belki para eder ama bunun para etmeyeceğini düşünüyorum. Hızlı sattık.
Libertadores oyuncusu para edecektir. Teklif verelim bakalım. Kaça gidecek futbolcu da görmüş olurum. Morata da para etmez. X iki paketinde üç tane paket kaldı arkadaşlar. İstediğim gibi bir paket elde edemedim açıkçası. Aa, bunu yanlışlıkla açtım. üç çarpı seksen dört. Buradan da bir şey gelmedi. seksen beş Kante, seksen beş Mateo, seksen dört Gvardiol geldi arkadaşlar. Bu açılımını başka bir videoda yapacağım. Varsa ön izleme paketi açalım. Ve promosyonlarda güçlendirme paket geldiyse ona bakıyorum. Buradan bir şey gelmedi. Buradan da bir şey geleceğini zannediyorum. Yani üç dört tane Libertadores oyuncusu gelmeli ki kendi zararına sarmalı burası, yoksa zaten para etmiyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.